Wow.
Ben Ankara'da yaşıyorum. 20 yaşındayım. Profesyonel tekvandocuyum. Uzun süredir yapıyorum. <laughs> Ondan önce de atletizm yaptım. Yani uzun yıllardır sporcuyum. Annemle tek yaşıyorum. Babamı 3,5 yıl önce kaybettim.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Liseyi bitirdim. Üniversiteye hazırlanıyorum. Yani aslında bu sene kazandım. Kayıtları kaçırdım.
Oy.
Önümüzdeki sene evet tekrar gireceğim. Beden eğitimi öğretmenliği istiyorum.
Kızlar.
Evet.
Merhabalar.
Ayça.
Adnan ben de bu arada.
Melis.
İnsanı terlettiriyormuş gerçekten.
Kaç yaşındasın?
23.
Aa, süper. Ben de bir Brutus. Ne güzel. Genç.
Ya
Bir şey içer misiniz?
Valla varsa bir su alırım ya.
Biz su kullanmıyoruz. <laughs> Ay benim bugün bir espriliğim tuttu, anlatamam.
Aslen İranlıyım.
Aa.
Belli.
Belli.
Memleket olarak Kars Kağızman, doğulu bir erkeğim. Büyüme derseniz Ankara,
Hangi takımsın?
Fenerbahçe.
Aa, yapma. Bana oradan bir soğuk su getirsene ya.
Tercümanlık yapıyorum. Bir yandan da eğitime devam ediyorum ama eğitim ömrüm boyunca olacak diyebilirim. Kadında birçok şey istediğimi söyleyebilirim ama hayat istediklerimize göre değil, inandıklarımıza göre şekilleniyor. Ve aşka inanıyorum. Bulmaya da geldim.
Hadi hayırlısı. Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi? Fiziği var, boy, poz. Çocuk çok fena. Bunun için kavga etmeye başlamış falan.
Atmış Allah.
Şimdi Emre'lerin yanına gidince onun Emre'lerin suratını görmek istiyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Emre'lerin görünce çok Çok yakışıklı.
Çok tatlı çocuk. Ya çok tatlı çocuk. Ya bu tatlı değil, pardon.
Yok, yakışıklı çocuk.
Bu tatlı değil, yakışıklı.
Yakışıklı şimdi hakkını yemeyiz.
Bu yakışıklı.
Bu yakışıklı.